Başlattım. Kayıt başla. Ben şu an Ümeyr'in caniliğini göstermek istiyorum bak. Ümeyr gösterir misin ellerini? Diğer eline ne yapıyorsun? Çekirdek mi yiyorsun?
Hiç hiç.
Çekirdek yiyor. Mert'e bakın. <laughs>
Onu niye aldım yanımıza sanıyorsun? Taşımak için. Eşyaları ona taşıttırıyorum.
Şimdi kaykayını buradan fırlatmam yok.
Bir de bir de bana laf atıyorlardı Ümeyr'e kaykayını taşınıyorsun diye ya. Şu çocuğa bak ya.
O poser.
Şu çocuğa bak ya.
Bu çocuk daha poser. Öğrenecek her şeyi.
Siktir lan.
Al. Şşş. Ümeyr Mert'in ellerine bak.
Kaykayın orada kaldı. Mal işte.
Koş koş koş. Boş ver onu. Boş ver onu. <laughs> Zaten Ümeyr'i sevmiyoruz ya.
Aynen.
Ya da bekleyelim, yazıktır ya. Ya da şu yokuştan inelim. Yokuştan ineceğiz lan biz, niye koştuk ya?
Kaç kaç he kaç. Çık.
Dur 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 dur.
Gidiyorum ben.
Araba var araba. Hadi sizi çekeceğim, inin. İnin sizi çekeceğim. Mert seni çekemiyorum, yavaşsın. İşte bu yüzden kaykay sürmeyi seviyorum. Mercedes hakkında ne düşünüyorsun?
Param olsa ben de alırım.
Oğlum birden arabalar hareket etti, korktum lan.
Bak ya, o kadar iyi kaykay veriyoruz yine koşarak geliyor yanımıza.
Korktum oğlum, arabalar hareket etti.
<laughs>
Trafikte çok korkuyorum ya kaykay.
Aralardan çok güzel geçmedik mi?
O kadar yüksek.
Az önceki olayı size göstermek istiyorum. Ya yine bıraktı oraya.
Atacağım. Atacağım.
Hayır.
Attı lan.
Tek kanalında niye biz gözüküyoruz amına koyayım? Kendini çek biraz.
Siz kameramanlığı yapamıyorsunuz, al çek.
Kaç geldi, kaç kaç kaç. Çekeyim de elimde kaykay. Elim yok ki, kolum yok ki bak.
Kolu yokmuş. Al çek ya.
Kolum yok ki.
Al al.
Kolum yok.
Al hadi al.
Kolum olsa çekeyim.
Al al.
Hadi insanlık için kolum çıktı bak.
<laughs> İnsanlık yapalım.
Bunu paylaşacağım mı isterim?
Yok.
Ya e, bir şeyini alıp TikTok'a koyacak. Bir kesitini.
Aynen. Sonra o da üç yüz bin izleniyor.
He.
Çok normal şeyler.
Sonra Ümeyr'in numarasını çalacaklar oradan bir yerden. Oğlum yol çıkıntı, bak beni nereden yürütüyorsunuz.
Ayağın da yok değil mi?
Ayağım yok kanka. Protez ama işte öyle gözüküyor.
Gel şuradan geçelim daha kısa.
Aynen.
Hatta şuradan. Ya Allah'ım niye böyle ya?
Ya.
La elim kayıyor, terliyor. Al şunu. Kolum yok.
Abo.
Bana ben öğrettim oğlum. Bak ben manuel bile yapıyorum burada.
Ümeyrin öğrettiği nasıl da belli. Ben de yapayım mı?
Bana yanaşma fazla. Git sana trip değil. Sen kaykayı bırak.
Bırakmadım ya, nereden çıkmıyor?
Aa, trak kırıldı kes.
Bırak değil, çatlak değil.
Sen yapabilirsin ya.
Al sen beni çek.
Poser. Yap bir hareket yap, bir hareket yap. Bir hareket yap, bir hareket yap. Espriyi biliyor mu? Biliyor mu espriyi? Espriyi biliyor mu? Bilmiyor, ezik ya. İzlemiyor bizim videoları herhalde. Rami ne diyorsun? Mert bizim videoları izlemiyormuş.
Lan kameraman benim nasıl izlemiyorum?
Ümeyrin kaç lirası vardı o ilk videoda?
on lira.
on lira.
Lan dur, daha söyleyecekti o.
Ha, başka bir şey sor.
on lira çok mu az mı?
on lira çok. Adam olana çok bile.
Ümeyr ne diyordu?
Ne diyordu?
Ümeyr on lira az diyordu.
Adam olana çok bile.
Bak o.
İzlemedim videoları.
Lan adam olana çok bile.
Sana az o zaman.
Aynen.
Ümeyr kaç lira?
Bu niye? Ee, iki buçuk falan.
Hayır. Videolara kaç T L'ye geliyor?
iki yedi yüz elli. He?
Video için kaç T L alıyor?
He. beş lira olsaydı.
İzlemiyor ya, gel.
İzlemiyorsun ya, gel lan buraya. Sen videoları izlemiyorsun.
Kaç? Söyle kaç?
Kaç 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 kaç.
Ben bir video başına ne kadar alıyorum?
Söyle söyle. Bizim videoları izlemiyor.
İzlemiyor.
elli T L değil mi?
elli T L'ydi işte.
İzlemiyor.
Oldular bilir bunu.
<laughs> Instagram postu. Al sen Ümeyrin kaç T L aldığını biliyor.
<laughs>
Sizin burada Mert diye biri varmış, karışmışsınız.
Söyle kaç kaç T L? Kaç T L söyle.
Mert diye birine karışmışsınız.
Söyle kaç T L? Söyle kaç T L?
Sarışın olan mı? Dur.
He, aynen.
Sarışın Mert'e mi karışmışız?
Mert diye birine karışmışsınız aynen.
<laughs> Biz değildik abi.
Lan lan düşüyorum düşüyorum.
Ben abisiyim, hayırdır?
Vallahi biz karışmadık abi.
Bu ne lan?
<laughs>
Köpek misin oğlum sen? Bu tasma ne? Bu kolye ne lan? O küpe ne lan? Top musun oğlum sen?
Hadi lan.
Kameramanı dövüyor.
Top musun oğlum sen? Vallahi yumruğu koyarım ha.
Kulağına, kulağına kadar çektim.
Geniş açı, geniş açı. Geniş açı kötü olmuyor. Yaklaşınca çok yani. Böyle bu kadar yaklaşmazsan kötü olmaz.
O zaman o kadar yaklaş. Şu an burnunu herkes görsün.
Oraya kesin. Buna sticker çok güzel gitmez mi?
Oraya X X X Temptation yazsak.
Şeyim vardı. Büyük stickerlar. İstiyorsan ben verebilirim. İki tane var evde.
Hı.
Büyük stickerlar vardı ya benim. Bak şunlardan. Şşt, büyük sticker var ya.
Yeni kaykaycı.
Büyük sticker.
Dur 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 yeni kaykaycı.
Yeni kaykaycı ya.
Abi biliyor musun sen?
Ben seni başlattım, sen ne diyorsun ya?
Hayır hayır, Siirt'te seni ilk defa görüyoruz.
Bak bak bak.
Aa, kickflip yaptı.
Siirt'te görülen az varlık.
<laughs>
Siirt'in
Az varlık mı?
varlık canlı.
Hocam.
Ayaklarının fotoğrafını atarsan neden olmasın?
Ama sen de atacaksın.
Bakabilir miyim?
Sen de atacaksın.
Ben de sana şey vereyim. Bonus mu ne? Tekerlek markası var ya, Bonus.
Sticker mı küçük?
He.
He.
Küçük değil ama. Şu kadar falan ama böyle şey boğa falan var.
Benim şu kedici, kedicikten güzel mi? Kediciğimi çek.
Aynen. Hani lan kedi? Hani lan kedi?
Hani?
Kedicik. Uzaylı. Uzaylı değil, uzay çıkmış.
Wow.
Çok güzel değil mi?
Mük mük.
Büyük büyük. Şurada bak ne yazıyor.
Sağlığınız için, için buraya oturmayız.
Rami'nin kaykayında fanteziler.
Dur. He dur.
<laughs> Sağ olun için buraya oturmayınız.
Bak kastettiğimiz şey şu bak. Mert bir dakika. Mert bir kaykaydan yok. Tamam. Bir dakika. Olmazsa olmazımız ne söyle? Bim.
Ne?
Bim. Söyle.
Ondan sonra bir
Bim çiğ köftesi. Evet. Ayran çok güzel lan bu sefer cidden bak.
Harbi ayran niye bu kadar güzel lan?
Ayranı ayranı her seferinden daha güzel bu sefer. Doğal ortamında Ümeyr. Elindeki bardağı yiyor.
Sanki bir milyon takipçisi var.
<laughs> Tamam çekmiyor çekmiyor.
Kimse, kimse görmedi, çaktırma.
Ay ağzını alıyor, çek onu, çek çek.
<laughs> Şuradan görünüyor.
Bunu paylaşacağım işte.